Necla ve bugün Necla ve Halit öyle stüdyoya giriş yaptı ki adeta yer yerinden oynadı. Necla ve Halit stüdyoya el ele kol kola davullar zurnalar eşliğinde stüdyoya geldiler ve Sana Değer programı ne olduğunu bilemedi. Yeter Hanım ağzı açık öyle baka kaldı. Aysun ise ne olduğunu anlayıncaya kadar zaten oyunlar başlamıştı. Necla'nın elindeki tek taşı gören Aysun adeta çılgına döndü ve Necla'nın bir para tuzağı kurduğunu işte o an anlamıştı. Ama abisi Halit bunların hiçbirinden haberdar değildi. Ancak kör kütük olan, aşık olan Halit herkesi şoke eden bir açıklama yaptı ve o Necla parmağındaki tek taşı gösterdi ve adeta yer yerinden oynadı. Yeter Hanım stüdyoda ağlamaklı oldu ve adeta kalp krizi geçirdi. Çünkü Yeter Hanım Necla ile Halit'in evlenmesine izin vermek istemiyordu ve kabul etmiyordu. Ve bu gerçek açıklandı. Bugün davullu zurnalar eşliğinde stüdyoya gelen ikili herkesin karşısında bir açıklama yaptı ki bunu en çok Necla Hanım kızmış ve üzülmüştü. Necla Hanım stüdyoyu birbirine kattı. Hayır, böyle bir şey olamaz. Songül Hanım, siz buna nasıl müsaade ediyorsunuz dedi ve Aysun da annesine destek vererek adeta olaylar sarpa sardı.